Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Evet, MasterChef Türkiye 2024 tüm hızıyla devam ediyor ve bu akşam 7. eleme adayının ismi belli olacak. Onun öncesinde 1. tur tamamlandı ve 1. turda başarılı bir şekilde tulumba tatlısı yaparak yukarıya çıkan yarışmacılar 8. haftaya direkt olarak geçtiler. Bu isimler Kaan, Semih, Hakan, Nigar, Onur, Nevzat ve Eda oldu. Bu isimleri tebrik ediyoruz. Bu isimler elemeye kalmadılar ve bir sonraki haftaya geçtiler. Ancak ikinci turda final turuna kalan, eleme turuna kalan yarışmacılar ise Ayşe, Ezgi, Bera, Muratcan, Akın ve Emre oldu. Bu yarışmacılardan da en başarısız tabağı yapan isim 7. eleme adayı olacak haftanın. Bakalım bu isim kim olacak? Sizler de tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.